Merhabalar, selamlar yeniden herkese. Günaydın, iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler. Hangi saat diliminde, hangi zaman aralığında dinliyorsanız onun ve günün devamının kalan kısmının da güzel geçmesini dileyerek yepyeni bir seans için hazırlıklarıma başladım. Ve yine son saniye karar değişikliğiyle bugün e, ruh eşini hayatımıza çekmekle alakalı bir seans yapmaya karar verdim. Biliyorsunuz önce kısa bir bilgi, Jaas tekniğini kullanacağız. Jaas tekniği neydi? Beşinci boyutta çalışmalarımızı yaptığımız, direkt ruhun üzerinde çalıştığımız, arınmaları gerçekleştirdiğimiz, e, ruh eşimizi hayatımıza çekmemizin önündeki engelleri ortadan kaldırdığımız, e, sebepleri bulduğumuz, bulduğumuz sebepleri anda dönüştürdüğümüz bir şifa sistemi. Çok hızlı, anda ve çok etkili bir yöntem. E, deneyip daha önce bu seansa ya da benim seanslarımdan hangisi olursa olsun onlara katılanlar varsa yorumlarınızı rica ediyorum ki ilk kez Jaas deneyecek olan e, arkadaşlarımıza da bir ön bilgi olsun. Olur mu? Şimdi bugün ruh eşi çalışması yapacağız. Aslında bugün bir ay tutulması, bir dolunay var. Ama ben bırakabilmek üzerine bir seans yapmayı düşünürken son anda bir ruh eşi fikri geldi aklıma. Daha önce yaptık ilişkilerle ilgili çalışmalar. Bu da bir yenisi olacak. Bunda da niyetim aslında şu: geçmişten kalan kırıklıklarımızı, yaralarımızı geride bıraktığımız e, ve yeni bir yolda, daha aydınlık bir yolda ilerlememiz için gereken şeyleri dönüştürelim istiyorum. Hayatınızda biri olabilir. E, bu kişiyle ilişkinizin e, daha bir böyle pekişmesi, daha romantik, daha paylaşımlı, daha sizin gönlünüze göre bir ilişki olmasına niyet edebilirsiniz. Hayatınızda herhangi biri yoktur, yeni biri olsun, mutlu olayım istiyorsunuzdur. O yeni kişinin size en uygun ve en hayırlı kişinin gelmesi üzerine bir seans yapabiliriz. E, aklınızdaki kişiye niyet edebilirsiniz. Eğer hayırlısıyla, hayırlısıysa aklınızdaki kişiyle de e, yine gönlünüze göre bir ilişki yaşamaya niyet ederek başlayabiliriz. Dediğim gibi Jaas tekniğini kullanacağız e, ve şöyle yapacağız. Dosya sistemiyle çalışıyoruz. Kas testiyle ben e, konuya engel olan blokajları bulacağım. Bunları size söyleyeceğim. Ve her dosya bulduğumda size üç tık diyeceğim. Bu üç tık dediğim anda herhangi bir elinizin herhangi bir parmağıyla iki kaşınızın ortasında üçüncü göz bölgesi diye bahsettiğimiz, tanımladığımız yere üç kez tık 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 vurmanız yeterli olacak. Ben arada söylerken atlayabilirim, unutabilirim. Siz her dosyadan sonra üç tık yapın, tamam mı? Hadi bakalım başlayalım. Şimdi gözlerimizi kapatalım hızlıca.
Bir teslimiyete geçelim. Teslimiyete niyet ediyorum diyelim. Teslimiyete niyet ediyorum, teslimiyete niyet ediyorum, teslimiyete niyet ediyorum. Yaradan'ın huzurunda olmaya ve görünmesi gerekeni görmeye niyet ediyorum deyin. Derin bir nefes alın. Derin kocaman bir karın nefesi. Çekin, çekin, çekin. Işığı, şifayı çekin içinize. Tutun nefesi bir iki saniye. Bir, iki ve yavaşça ağzınızdan verin. Bir kez daha derin bir nefes. Tutun nefesi ve yavaşça ağzınızdan verin. Bir kez daha derin bir nefes alıyoruz. Tutuyoruz nefesimizi ve yavaşça ağızdan veriyoruz. Şimdi sizden son kez derin bir nefes almanızı istiyorum. Alın, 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 alın. Çekin nefesi, çekin, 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 çekin. Ciğerlerinize sığdırabildiğiniz kadar. Ve nefesi bir anda diye geri verin. Hadi bakalım. İçimizdeki bütün negatif şeyleri bununla birlikte ortadan kaldıralım. Gözleriniz hala kapalı. Ben açılış duamızı yapacağım. Yüce Yaradanım, şu anda bu seansı dinleyen herkesi, daha sonra dinleyecek olan herkesi, herhangi bir zamanda, herhangi bir yerde, bundan ne kadar süre sonra olursa olsun dinleyen herkesi sana emanet ediyorum. Kendim de dahil olmak üzere ve bizim yükselişe giden yolumuzu engelleyen her türlü şeyin kaynağına götürülmemizi talep ediyorum. Aynı zamanda ruh eşimizle, hayatımızdaki kişiyle, hayatımıza gelecek olan yeni kişiyle bundan sonraki süreçte bizim için en hayırlı olacak şekilde mutlu, mesut, bolluk ve bereket içinde bir ilişki yaşamayı niyet ediyorum. Tüm bu saydıklarımın kaynağına götürülmeyi talep ediyorum. Tüm bu saydıklarımın önündeki engellere gitmeye talep ediyorum. O kaynağa gidip onların e, yaratılmış oldukları yerde zaman içerisinde geriye ve ileriye doğru zaman uzay sürekliliklerinde ve tüm realitelerde bizim bu seansa dahil olan herkesin ruhunun en yüksek iyiliği için arındırabilelim diye niyet ediyorum. Var olan her şeyin en yüksek iyiliği için arındırabilelim. Benim değil senin iradene göre alsın Allah'ım. Teşekkür ederim. Şimdi gözlerinizi açabilirsiniz. Seans boyunca algınız burada olsun. Gözleriniz ister açık ister kapalı olsun. Eğer sizin için bu konunun şifalanması için uygun zaman değilse bir şekilde bu seans yarım kalabilir, uyuyakalabilirsiniz, kapı çalabilir, telefon çalabilir. Araya biraz zaman verdikten sonra tekrar denemenizde fayda var eğer böyle bir durum yaşarsanız. Şimdi bakalım, hadi soralım. Teslimiyette miyim? Evet. Grup teslimiyette mi? Evet. Bu seansı yapmaya izin var mı? Evet. Üç tık yapabiliriz.
Hadi bakalım başlayalım. İşlem dosyalarıyla mı başlıyoruz? Evet. Hangi, hangi dosya? bir, iki, üç. Evet, üçüncü dosya yadsıma dosyasıyla başlayacağız. Yeteneklerimizi, gerçeklerimizi nasıl olumsuz bir hale getiriyoruz buna bakacağız. Yadsıdığımız şeyler bizim e, alıp kabul edemediğimiz, yok saydığımız e, şeyler. Bakalım neleri yadsıyormuşuz. Hangi çeyrek? Bir, hangi satır? Bir. Tacizin yadsınması. Hmm, bir tacizi yok saymışız, reddetmişiz, yokmuş gibi davranmışız. Üç tık. Herhangi bir taciz e, konusu varsa eğer hatırladığınız, belki de hatırlamadığınız bilinç altınızda kalan bir kısım vardır. Bunlar tabii ki birileriyle ilişki kurmamızı zorlaştırabilir. Başka yadsıma var mı? Evet, hangi çeyrek bir, hangi satır bir, iki, üç, dört. Sevgi açlığının yadsınması. Sevgiye olan açlığımızı yok sayıyormuşuz. Üç tık. Yakınlığı yadsıyormuşuz. Üç tık. Bakın ne kadar ilişkiler endeksli maddeler çıkıyor. Başka yadsımamız var mı? Evet, hangi çeyrek? bir, iki, üç. Hangi satır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İçgüdüsel bir ihtiyacımız varmış ve biz bunu yok sayıyormuşuz, yadsıyormuşuz. Üç tık. Yadsımalarımız şimdilik bu kadar. Hangi dosyayla devam ediyoruz? Beşinci dosyayla devam ediyoruz. Reddetme dosyası. Evet, bir şeyleri reddetmişiz. Burada işlem de olacak. Önce maddeyi bulayım, ondan sonra işlemimizi yapalım. Hangi çeyrek bir, hangi satır bir? Cinselliğimizi reddetmişiz. Evet, bir ilişki için temel dinamiklerden biri cinsellik. Şimdi kapatın gözlerinizi. Derin bir nefes alın. Derin bir nefes verin. Şimdi aura bedeninizin dışında, sizden uzakta bir yerde, gözünüzün önünde bir sembol, harf, rakam ya da şekil canlanmasını istiyorum. Ne gördüğünüzün hiç önemi yok. Bir sembol, bir şekil, bir, bir şey. Ben armut şekli canlandı benim gözümde mesela şu anda. Bu sizin reddettiğiniz cinsellik duygusunu temsil ediyor. Şimdi aldığınız o sembolü, gördüğünüz o sembolü alın ve vücudunuzla bütünleştirin. Eğer gözünüzde canlandıramıyorsanız şunları söylemeniz de yeterli. Reddettiğim cinselliğimi alıp kabul ediyorum ve kendimle bütünleştirmeye niyet ediyorum. İşlem devam ediyor. İşlem tamamlanmış. Eğer sizin işleminiz tamamlanmadıysa videoyu burada durdurup imgelemenizi yapıp sonrasında tekrar videoyu oynatmaya devam edebilirsiniz. Üç tık. Başka bir reddetmemiz yokmuş. Evet, inanç dosyasıyla devam ediyoruz. Bakalım nelere inanmışız, neleri gerçek kabul etmişiz. Bu varsayımlarımız neler? Ama bunlar geçersiz olan varsayımlar. Yani alıp kabul etmeyin. Aa evet bende bu varmış demeyin çünkü bunlar geçersiz. Siz böyle zannediyorsunuz. Biz böyle zannediyoruz.
Diğerleri benden daha iyiler diye bir inancımız varmış. Üç tık. Değişsin, dönüşsün, şifalansın. Bu arada biz biliyorsunuz artık e, eski takipçilerim de bilirler, yeniler de bilsinler ki biz bu maddeleri buldukça, açığa çıkarttıkça bunları kenara koymuyoruz. Biz buldukça bunlar anda dönüşmeye ve şifalanmaya başlıyor. Yani şu anda benden daha iyiler diğerleri düşüncesini şifalandırmaya başladık bile. Arınmalarda da artık derin temizleme yapacağız. Ben Tanrı'dan ayrıyım inancımız varmış. Üç tık. Kendinizi Tanrı tarafından, Allah tarafından, evren tarafından her neye inanıyorsanız e, onun tarafından görülmüyor ya da o sizi duymuyor, e, dualarınızı, dileklerinizi göz ardı ediyor gibi inanıyor olabilirsiniz. Bu da değişsin. Üç tık. İstediğimi yapmaya izinli değilim inancı varmış. Üç tık. Kişi Tanrı'nın sevgisini kazanmak için acı çekmeli ve mücadele etmelidir inancı varmış. Şimdi bu inançla ilgili ufacık bir konuşma yapacağım. Ee, özellikle Türkiye coğrafyasında, İslam coğrafyasında bize şöyle öğretilmiştir. Ne kadar cefa çekersen o kadar Allah'a yaklaşırsın gibi kolektif bir düşünce var. Yani biz eziyet çektikçe, zorlandıkça, acılara gark oldukça sanki böyle Tanrı'ya daha çok yaklaşıyormuşuz gibi bir düşünce var. Ama bu böyle bir şey değil. Kutsal metinlerde de, Kur'an-ı Kerim'de de zaten asıl ana unsurun korku ya da acı verme üzerine değil, Yaradan'ın sevgisi üzerine olduğunu söyler. Ee, biz Tanrı'nın, Allah'ın, Yaradan'ın sevgisiyle zaten e, daha güzel bir yaşam sürüyor olmamız gerekiyor. Yani bu aslında baştan sosyolojik bir inanç. Birçoğumuzda da var muhtemelen. Üç tık yapalım. Değişsin, dönüşsün, şifalansın. Başka inanç var mı? Hayır, inançlarımız bu kadar. İşlem dosyalarıyla devam ediyor muyuz? Evet. Hangi dosya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedinci dosyamıza gidiyoruz. Yani tabu dosyaları. Tabu dosyaları da e, yine e, bizim inançlarımız gibi şeyler. Bir şeylere inanç, ya şöyle özetleyeyim daha doğru bir tabirle. Evet, yine inandığımız şeyler ama zoraki inandığımız şeyler. Toplum, aile, kültür, yaşadığımız coğrafya, din, e, bu tarz şeylerden dolayı kendimize yasakladığımız inançlar. Bakalım nelerimiz varmış, hangi tabularımız varmış. Terk etmeye ya da bırakıp gitmeye izinli değilmişiz. Üç tık.
Bazen ruh eşimizle mutlu olabilmek için belli şeylerden uzaklaşmamız gerekir. Bir yerleri terk etmemiz, birilerini terk etmemiz gerekebilir bazen. Hepimizin hikayesinde de e, bu farklı olabilir. Kimimiz yaşadığımız şehri, kimimiz ailemizi, kimimiz var olan partnerimizi. Çünkü her şey bizim için burada çok yoğun bir e, inanç var. Bu içsel olarak da bunu çok rahat hissediyorum. Üç tık. Bu terk etmeye, bırakıp gitmeye izinli değil maddesi çok yoğun. Evet, başka tabu dosyamız var mı? Hayır, yok. İşlem dosyalarıyla mı devam ediyoruz? Evet, yine dosyalarımız var. Anahtar dosyamız hangi? Hangi dosya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dokuzuncu dosya, yanlış dosyası. Yani bizim yaptığımız hikayeleri, mevzuları olumsuz hale getiren e, davranışlarımız bunlar. Ne yapıyormuşuz? Ne yaparak mevzuları olumsuz hale getiriyormuşuz? Yatsıyarak, yani yok sayarak, bir şeyleri yok sayarak durumları birazcık daha içinden çıkılmaz bir hale getiriyoruz galiba. Üç takım. Yalan söyleyerek. Kendimize mi? Evet. Diğerlerine mi? Evet. Hepimiz için aynı mı? Hayır. Şimdi şöyle, bazılarımız kendimize, bazılarımız başkalarına, bazılarımızsa her ikisine birden yalan söyleyerek mevzuları olumsuz bir hale getiriyor. Üç tık. Başka anahtar dosyası, işlem dosyası var mı? Hayır. Kaynağa gidebilir miyiz? Evet. Şimdi kaynağa gidiyoruz. Kaynağımız bizim şu anda ruh eşimizle kavuşmamıza engel olan ana madde. Bakalım neymiş bu? Hmm, çok enteresan. Kaynağımız şu. Aynı zamanda gebeliğin oluştuğu ama dünyaya gelmemiş ikizlerden dolayı oluşmuş bir etki. Yani burada der ki senin bir ikizin vardı. E, döllenme gerçekleşti ama o embriyo gelişmedi. Anne karnında bir bebek halini almadı der. Bunun açıklamasına bakayım, ekstra bir şey söyleyebilecek miyim? Ek açıklamalarda diyor ki bu durum bilinenden daha sık gerçekleşen bir durumdur. Tıp bilimi bile artık bunu onaylamakta. Oldukça sık olarak döllenme anında birden çok yumurta döllenir. Bazen bunun sonucu olarak çoklu doğumlar olur. Diğer zamanlarda şu veya bu nedenle bir fetüsün gelişimi başarılı olmaz. Genellikle bu yumurta plasenta tarafından geri emilir ve anne birden çok embriyoya hamile olmuş olduğundan haberdar olmaz. E, bu durum çeşitli travmalar meydana getirir. Yaşayan fetüs, yani biz suçluluk duyabiliriz. Yaşamayan fetüs, e, o döllenmiş embriyo öfkeli, küskün olabilir. Kaza diye bir şey yoktur. Bundan dolayı bu seansta bu çıktığında Emin olabiliriz ki kimin hayatta kalacağı, yani bizim hayatta kalacağımız ve kimin gideceği konusunda uzlaşma evrensel boyutta yapılmıştır. Aramızda e, anne karnındayken kendi bildiği şekilde ikizini kaybetmiş olanlar vardır. Bir de annenin farkında olmadan daha gebeliğin çok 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 başında kaybetmiş olduğu bir e, ikiz çocuk da olabilir. Üç tık yapalım. Şimdi kaynağı bulduk. Olguya gidelim bakalım. Ee, olgularımız da şu. Bu durum, bu kaynak bize neler yaşatmış? Finansal mı? Evet, cinsel mi? Evet, herkes için aynı mı? Hayır. Finansal ve cinsel zalimlik yaşamışız. Ee, bu bazılarımız için finansal zalimlik, bazılarımız için cinsel zalimlik. Buna maruz kalmış da olabiliriz. İnsanları buna maruz bırakmış da olabiliriz. Üç tık. Doğum anında ölüm. Böyle bir e, hikaye var. Anne mi? Herkes için aynı mı? Hayır. E, kimimizde anne, kimimizde çocuk e, ölümüne şahit olmuşuz doğum anında. Bu arada bunu illa siz yaşamış olmak zorunda değilsiniz. Etrafınızda böyle bir hikayede duymuş, bundan etkilenmiş de olabilirsiniz. Bu acıyla rezone olmuş, yani çekim alanına girmiş de olabilirsiniz. Ya da eğer diğer boyutlara inanıyorsanız, önceki yaşamlara inanıyorsanız, e, önceki yaşamlarınızda da bunu birebir siz yaşamış olabilirsiniz. Üç tık. Başka olgu var mı? Evet, hangi çek? bir, iki, üç, dört, hangi bir? Fiziksel mi? Evet, duygusal mı? Hayır. Baskı görme mi? Hayır. Hmm, fiziksel işkenceye maruz kalınmış. Üç tık. Olgularımız bu kadar. Peki ruh tepkimiz ne? Yani ruhumuz tüm bu yaşananlara ne tepki vermiş? O çok çok net geldi. Diyor ki travma bir başkasıyla veya başkalarıyla yakınlık içinde birleşme arzusunu veya yeteneğini yitirmeye neden oldu. Evet, bu çok bariz zaten. Ee, bu yaşadığımız travmalar, belki bu olguda bahsettiğimiz şeyler e, ya da ilişkilerle alakalı yaşadığımız herhangi bir travma burada çıkmamış dahi olsa, çünkü bu kolektif bir çalışma, birebir seanslarda daha net veriler elde edebiliriz ama bu yaşadığımız travma her neyse başkasıyla ya da başkalarıyla yakınlık içinde bir ilişki kurmamıza mani olmuş. Yani ruh eşimizi hayatımıza alamamış olabiliriz bu sebeple. Ya da hayatımızdaki ruh eşimizi kaybetmiş olabiliriz bu sebeple. İlişkilerimiz bitmiş olabilir bu sebeple. Ya da hayatımıza yeni birini almaktan korkuyor olabiliriz. Yine bu sebeple değişsin, dönüşsün, şifalansın. Üç tık.
Şimdi gelelim derin temizleme moduna. Maddelerimizi bulduk, blokajlarımızı bulduk, travmalarımızı bulduk, kaynağımızı bulduk. Bunların hepsini beşinci boyutta anda dönüşümü için gerekli niyetlerimizi yaptık. Hadi bir kalan tortuları temizleyelim bakalım, bir enerjimizi temizleyelim, bir arınmamızı yapalım bu etkileri e, ortadan kaldırmak için. Biraz kolaylaştırıcı işlem yapalım istiyorum. Derin bir nefes alın. Birkaç derin nefes alın ve verin. Bu arada su içebilirsiniz. Yanınızda çayınız, kahveniz varsa bir yudum ondan da alabilirsiniz. Ben bir, bir yudum kahve içmem lazım. Üst üste konuşmalar bazen böyle şeylere sebep olabiliyor. Derin nefes. Hadi bakalım başlayalım arınmalarımıza. Hangi çeyrek? Bir. Hangi satır? Bir. Hmm, sezgisel kartlar. Şimdi sezgisel kartlarla alakalı, yani ben sezgisel kartları tercih ettim. Ee, bir arınma yapacağız. Hemen kartlarımı alıyorum. Bakalım ne mesaj verecek melekler ve atalarımız bize. Bu arada etrafınızda, yakınlarınızda bir mum varsa siz de bir mum yakabilirsiniz. Hatta ben mumumu da alayım. Evet. Şimdi meleklerin ve ataların, şaman atalarımızın mesajları olabilir. Meleklerin mesajları olabilir. Önce bir mumumu yakayım ben de. Ateş elementini aktif edelim. Evet. Gözleriniz kapalı tüm bu esnada. Bakalım nasıl bir mesaj alacağız. Karıştıralım kartlarımızı, odaklanalım. Siz de bütün enerjinizi buraya, bütün algınızı buraya odaklarsanız çok sevinirim. Evet. Neymiş bakalım kartımız? Ok. Etrafınızı koruyucu enerjiyle sarın demiş. Bakalım açıklaması ne? Eğer her şeyin göründüğü kadar net olmadığını hissediyorsanız sezgilerinize güvenin. Bu durumda sizin niyetleriniz ve amaçlarınızla tam uyuşmayan enerjiler söz konusu. Kime ve neye güveneceğiniz konusunda sezgilerinize güvenin. Sizin için neyin yararlı olacağını değerlendirmek adına bu durumdan uzaklaşmaya veya geri çekilmeye biraz zaman ayırma şansınız varsa öyle yapın. Her halükarda bu koruma enerjisini çağırma ve güvenli bir yere çekilme zamanıdır demiş. Üç tık. Hepinizin kafasında bir durum canlanmıştır bu konuyla alakalı. Hadi bakalım aramalarla devam ediyoruz. Başka aramamız var mı? Evet, hangi çeyrek? bir. Hangi satır? bir, iki, üç, dört, beş. Hmm, kapatalım gözlerimizi.
Bunu önce hissiyat olarak yapmanızı rica ediyorum. Kendinizi Yaradan'ın lütfuna açın. Vücudunuzda herhangi bir kıpırdanma, bir kaşınma hissedebilirsiniz bu noktada. Ve tekrar edin benimle, benimle birlikte, daha doğrusu benden sonra. Kendimi tamamen Yaradan'ın lütfuna açıyorum. Huzurun yaşamımda yeniden kurulmasını talep ediyorum. Hissedin, hissetmeye çalışın. Bugünkü seansta enerji inanılmaz yoğun akıyor. Siz de bunu hissediyorsanız lütfen bana belirtin, <laughs> kendimi yalnız hissetmeyeyim. Müthiş bir enerji akımı var. Bu sizde öksürük, esneme, geğirme, mide bulantısı, el ayakta uyuşma ya da vücudun belli yerlerinde kaşınma hissi yaratabilir. Bunun olması da normaldir. Hiç olmaması da normaldir. Derin nefes. Üç tık. Şimdi bedenimizde yerleşik olan bir inanç varmış. Bu inancı bulacağız ve bir halatı çekip çıkarmış gibi vücudumuzdan, sanki vücudumuzda bir halat yerleşmiş gibi onu ellerimizle çekerek dışarı çıkaracağız. Evet, bende fiziksel tepkimeler başladı bu arada. Çok enteresan, inanılmaz bir enerji akışı var şu an. Bakalım bu yerleşik inancımız neymiş? Hangi çeyrek? bir, iki, üç, dört. Hangi satır? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı. Sevgi her zaman koşulludur inancımız varmış. Yani şartlı olarak insanların bizi seveceğini ya da bizim birilerini sevebileceğimize inanmışız. Ne kadar enteresan. Yani tamamen ruh eşiyle alakalı maddeler geliyor. İşte bu sistemi bu yüzden çok seviyorum. Ve gerçekten görülmesi gerekeni görüyoruz. Kapatalım şimdi hadi gözlerimizi. Vücudumuzun bir yerinde bir halat hayal edin. Bir sorgulayın, tarayın vücudunuzu. Nerede göreceksiniz? Ben belimde gördüm. Şimdi elinizi o gördüğünüz yere koyun ve sevgi koşulludur inancını, sembolizm, e, sembolizmasını, sembolü olan o halatı görün. O halatı çekin ve çıkartın bedeninizden.
Bu inanç biraz yoğun bir inanç. <laughs> Halat oldukça uzun görünüyor bende. İşlem devam ediyor mu? Evet, işlemimiz hala devam ediyor. Evet, işlem sona erdi. Üç tık yapabilirsiniz. Evet, arınmalarımız bu kadardı. Çözülüm oldu mu? Evet. İşlem süresi var mı? Hayır. Harika. Devam süresi var. Devam seansı var mı? Hayır, devam seansımız da yok. Bu şu demek. Şimdi biz her seansta bir tane kaynağı buluyoruz ve o bir tane kaynağı çözüyoruz. Ve ruh eşimizle alakalı tek bir kaynak görünüyor şu anda. Bunu da çözmüşüz. Ee, işlem süresi de yokmuş. Ev ödevimiz var mı? Ev ödevimiz de yok. Kutsamalara geçebilir miyiz? Evet. Şimdi kutsamalara geçiyoruz. Son aşamadayız artık. Kutsamalar da e, şu demek. Biz bu seansı yaptık. Arınmalarımızı yaptık. Çalışmamızı yaptık. Ruhumuzun bize verdiği bazı hediyeler, bazı armağanlar var. E, bu armağanları alacağız. Konulara göğüs gererek değişebilme veya hayır diyebilme cesareti bize yüklenmiş. Şükürler olsun. Üç tık. Artık önceden tartmaya gerek olmaksızın kendi yeteneklerimize ve bilgimize güvenme. Üç tık. Kutsamalarımız bu kadarmış. Hadi bakalım şimdi kapanışa gidelim. Gözlerimizi kapatalım. Arınmalar için gerekli olan yegane şey teşekkürdür. Gözler kapalı. Şimdi taç çakramızı, yani başımızın tepesindeki bıngıldağımızın olduğu yerde taç çakramız vardır. Taç çakranın açıldığını hayal edin ve başımızın üzerindeki ruh yıldızından gelip tepemizden içimize akan Yaradan'ın sevgisini hissedelim. Bunu beyaz bir ışık olarak düşünün. Başımızın tepesinden tüm vücudumuza yayılıyor. Onun içimize akmasına, ilahi hattımızı, beden devamızın ilahi hattını ve tüm çakralarını doldurmasına, böylelikle onları şifalandırmasına ve dengelemesine, merkezlemesine, hizalamasına izin verelim. Bir derin nefes daha. Onun her hücremizin içine akmasına ve onları kusursuz tanrısal mavi kopyalarına geri döndürmesine izin verin. İçimizden dışarıya akarak duyusal, zihinsel ve ruhsal bedenlerimizi de doldurmasına izin verin. Ve şimdi Yaradan'a, meleklerinize, rehberlerinize ve öğretmenlerinize teşekkür edin. Yüksek benliğimize, bedenimize ve onun yüksek benliğine, takımımıza ve beden devamızın takımına teşekkür edelim.
Derin bir nefes alın ve teşekkürle kalbinizden nefesinizi verin. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarımızın, tüm referans noktalarımızın ve ızgaralarımızın güncellenmesini talep ediyorum. Varlığımızın tüm sistemlerinin ve düzeylerinin, bileşenlerinin dengelenmesini ve stabilize edilmesini talep ediyorum. Elektriksel ve manyetik bileşenlerin de dengelenmelerini ve stabilize edilmelerini talep ediyorum. Ve hepimizin gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalanarak bu çalışma ruhsal tekamül düzeyimiz için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümsenmesini talep ediyorum. Öyle olsun ve öyledir. Üç kez tık. Ee, şimdi zannediyorum e, benim kanalıma bugüne kadar attığım en uzun seans oldu bu e, seans. Ki yaptığım, normalde de yaptığım seanslar arasında en uzun seanslardan e, biriydi. Ben çünkü çok teferruat vererek çok uzun uzadıya anlatmaktansa dönüşümü e, yapmayı tercih ederim. İnşallah sonuna kadar gelmiş ve gerekli arınmaları yapmışsınızdır. Yine dediğim gibi zaten seansın başında söylemiştim. Bir enerji de çok yoğun zaten. Bir bu seansla alakalı yorumlarınızı çok merak ediyorum. Lütfen yorum yazarsanız sonuna kadar gelenler. Enerji çok güzel aktı. Hepimize bütüne şifa olsun ve her birimiz bizim için dünya düzleminde, diğer düzlemde, ahirette ya da her neye inanıyorsanız orada ebediyen mutlu huzurlu olacağımız ilişkileri yaşarız inşallah. Şifa olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.